Hocam sunum gelmedi.
Sunum gelsin bakalım. Evet, geldi gördüğünüz gibi.
Ben başlayayım. Merhaba herkese. Oturumun son konuşmacısı olmanın büyük oranda dezavantajını yaşıyorum ama bunu biraz avantaja çevirmeye çalışacağım. Çünkü şu ana kadar konuşulan birçok şey aslında hani söyleyeceğim birçok şey söylendi. Bunları tekrar etmek ve biraz daha sizin sabrınızı zorlamak istemiyorum. Ben aslında bize medya ve şiddet gibi geniş yelpazede bir konu başlığı verilmişti. Ben onun altını doldurdum ama galiba bunu buraya iletmekte bir sıkıntı oldu. Ben yine televizyon dizilerinde kadına yönelik şiddet mevzusu içerisinde buna yönelik izleyici tepkilerine bakmaya çalıştım ama bunu başka bir mecrada, yani dijital medyada baktım. Oradaki izleyici tepkilerini takip etmeye çalıştım. Bir dizi örneğine bakarak bunu yaptım. Sen Anlat Karadeniz örneği. Daha önce hiç izlemediğim bir diziydi. Çalışma vasıtasıyla diziden haberdar oldum ve izledim. Eminim sizler de haberdarsınızdır. Dediğim gibi çalışmanın kuramsal kısmı birçok konuşmacı tarafından dile getirildiği için hani burayı çok uzatmak taraftarı değilim ama genel olarak şiddetin nedenlerine, etkilerine yönelik bir oydaşmanın sağlanmadığı, bunun sosyal, ekonomik, siyasi boyutları olduğunu zaten konuştuk. Genel olarak iki tür bir yaklaşım karşımıza çıkıyor şiddet konusunda, medyada sunulan şiddet konusunda. Bunun yani büyük bir aslında endişe kaynağı olarak bu şiddetin toplumsal şiddeti arttırması endişesi karşımıza çıkıyor. Bu nedenle medyanın tabii buna çözüm olarak da denetime tabi tutulması. Diğer taraftan da aslında burada var olan şiddetin toplumsal şiddetin bir yansıması olduğu, var olan, yani toplumda var olan şiddetin aslında bize ekranlarda yansıyan şiddet olduğu ve medyada şiddeti kontrole yönelik düzenlemelerin aslında şiddetin gerçek nedenlerini gizlemeye yönelik bir çabanın sonucu olduğunu savunanlar var. Dediğim gibi bu kuramsal kısım çok fazla üzerinde duruldu. Bu çalışmada Türkiye'de medyada şiddetin görünür olduğu en temel medya içerikleri ki biz de burada en azından bu oturum nezdinde dizileri iki tane çalışma bu diziler konusunda yoğunlaştığı nedenle bunun önemli olduğunu söyleyebiliriz. Dizilerde, televizyon dizi filmlerinde şiddet öğeleri karşısında izleyici tepkisini anlamaya çalışmakta. Türkiye'de evet dijital medya kullanımı oldukça, yani her yıl yapılan istatistikler bize bunu açıkça gösteriyor. Her yıl böyle üzerine birkaç rakam koyarak artmakla birlikte hala televizyon evlerimizde önemli bir araç ki dijital araçlarla da entegre olarak aslında bir tür yeni teknolojiye uyum sağlamış durumda. Araştırmalar ve izleyici ölçümleri de gösteriyor bunu. Diziler en yaygın olarak tüketilen kurmaca medya ürünleri, içerikleri hala. Yeni teknolojilerin kullanımının giderek artması da aslında bunun televizyonun da bunun entegrasyonu da televizyon etkisini güçlendiriyor. Ve tabii ki bu televizyon üzerindeki çalışmaların da bitmemesi ve devam etmesi gerektiğini bize gösteriyor. RTÜK her yıl yapıyor bu çalışmayı galiba. 2018 çalışmasından ben örnek almıştım ama televizyon izleme eğilimleri araştırmasına göre hanelerde en fazla bulunan araç %64 oranında televizyon, hala güncel bir araştırma en azından. Yine eğitim seviyesi yükseldikçe televizyon izleme sıklığı düşmekle birlikte günlük ortalama 3 saat 34 dakika izleniyormuş. Katılımcıların %46.3'ü bu soruya, yani en çok bu programlar, bu içerikler içerisinde sizi en çok rahatsız eden nedir sorusu sorulduğunda %46.3'ü kuşak programlarından, yani özellikle sabah programlarını sanıyorum içinde bu kuşak programlarının rahatsız olduğunu söylerken diziler hiç de hafife alınmayacak bir oranda %21.6 ve daha sonra da haber programları gelmiş. Diziler yaygın olarak tüketilen popüler kurmaca ürünler dedik. Yine konular sorulduğunda, sizi en çok rahatsız eden konular nedir diye sorulduğunda dizi filmlerde yer alan içerikleri söylemiş katılımcılar %48.8 oranında. Yine 2016 yılında yapılan medya okuryazarlığı araştırması var RTÜK'ün. Elimizde çok fazla araştırma yok maalesef. O yüzden dönüp dolaşıp biz RTÜK'ün çalışmalarına bakmak zorunda kalıyoruz. Çok daha ulusal ölçekte araştırmalara ihtiyacımız olduğunu gösteriyor bu şeylerde. Burada da öğrencilerin %98.3'ü televizyon izlediğini söylemiş. Yani televizyon yine öğrencilerin evde olan en yoğun takip edilen araç olmasından kaynaklı olarak hayatlarında hala önemli bir yer kaplıyor. Televizyondaki cinsel ve şiddet içeriklerinden rahatsız olduklarını belirten öğrenci oranı %40. Medyadaki şiddet içeriklerinin arkadaşlarının davranışlarını etkilediğini düşünenlerin oranı da yaklaşık olarak %48. Bir çalışma var. Yine burada diziler üzerine yapılmış bir araştırma. Ekim 2007'deki içerikler üzerine yapılmış yaklaşık 6 aylık bir sürede yine burada da bütün şiddet türlerinin dizilerde karşımıza çıktığını, işte %40'lardan başlayarak sözel şiddet, psikolojik şiddet, sosyal şiddet, yani bütün şiddet türlerini dizilerde görebiliyoruz. Ben acaba biraz bakılmayana bakmak, biraz da hani izleyicinin sesini duymak gerekir diye düşünüyorum. Bu yapılan ulusal araştırmaların da haricinde daha öznel belki tepkileri de görebilmek adına. Biliyorsunuz Ekşi Sözlük ve benzeri sözlükler işte ortak içerik oluşturmaya, katılımcı içerik oluşturmaya yönelik önemli platformlar. Türkiye'de de bence dikkate alınabilir oranda kullanıcısı olan ve gündem hakkında bize bilgi verebilen, gündem belirleme gücü de olan platformlar. Burada 2019 Ocak, Ekim ayları arasında 69 entry görüyorum. Yani girilmiş, diziyle ilgili girilmiş içerik görüyorum. Bunların yani tamamına yakını dizideki sahnelere yönelik, şiddet sahnelerine yönelik eleştiriler, tepkiler içeriyor. Bir tane de örnek koydum ama dediğim gibi birçok şey var. Bir söylem çözümlemesine ihtiyaç var burada, buraya almadığım. Şöyle ben platformlardan örnekler vereceğim. Yine aynı dönemde diziyle ilgili yapılmış hemen Change.org'da bir kampanya var.
Hocam biraz toparlayalım. Süremiz doldu.
Bu dizideki sahnelere dur demeli diye açılmış bir kampanya, bir imza kampanyası. Benim aldığım zaman da 300 küsürlerdeydi kampanya imzalayan sayısı. 500 gibi bir hedefi vardı ama çok aştı. Kampanyanın içeriğini de burada görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde neden böyle bir kampanya açmayı, başlatmayı hedeflediğini söylemiş kampanya açan kişi. Kampanya dediğim gibi 400'lere dayanmıştı. Bir de acaba çeşitli mecralarda bu dizileri kim izliyor, onların sesini duyabilir miyiz? Onlar ne düşünüyorlar? İzleyiciler düşünüyor derken hani diziyi severek takip eden, talep eden kesim ne düşünüyor diye bakabiliriz. Buna yönelik de oldukça veri var. Takipçi sayısı Facebook sayfasında dizinin 334 bin kişi beğeni, takipte, beğeni sayısı 258 bin. Bakın hiç hafife alınmayacak oranda bir takipçi sayısı var. Her sahne bir şekilde tartışmaya açık halde tartışılmış durumda. Buna yönelik pek çok gördüğünüz gibi mesaj, bildirim var. Ve her yayınlanan fragman, sahne dediğim gibi buralarda tartışılıyor, hakkında konuşuluyor. Yani birazcık daha izleyicilerin sesini duymaya, onlara yönelik çalışmalara ihtiyaç olduğunu ortaya koyuyor. Söylem çözümlemesi çalışmanın bittiğinde bunu çok daha net bir şekilde ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Ama hep üzerinde durduğumuz medyanın tabii ki hayatımızdaki rollerinin artışına bağlı olarak farklı dijital ortamlara da, dijital mecralara da kulak kabartarak artık izleyiciyi birazcık daha bu tartışmaların içine çekebilmek ve onun sesini de duyurabilmek bence önemli. Burada tabii ki öncelikle politika yapıcıların, kurumların bu konuya önem vermesi, dikkate alması önemlidir diye düşünüyorum. Soru gelirse cevaplarım. Teşekkür ederim. Daha da uzatmayayım hocam.
Evet.
Bakışınızdan anladım.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler. <laughs>